Üç tane var genç de güzel kızım tamam ölmüşler. He. Öteki dünyada oradaki o sorgulayıcı işte görevli bunları sorguya çekmeye başlamış. Demiş ki sen demiş işte bir tanesine dünyada demiş ne yaptı demiş bakayım. O da demiş ya ben demiş işte dünyada çok iyi yaşadım demiş. Hiç demiş elime demiş erkek eli değmedi. İşte kimseyle demiş ilişkiye girmedim demiş. Böyle demiş işte öldüm demiş kalp krizi geçirdim. İyi tamam demiş ya buna demiş cennet anahtarı verin de gitsin. O gitmiş tamam mı? Sonra diğerine sormuş ya demiş sen ne yaptın dünyada anlat bakayım. O da demiş vallahi ben de demiş işte bir yaşıma kadar demiş hiç dedim elime erkek eli değmedi ama demiş belli bir yaştan sonra bir çocuk gördüm onu beğendim aşık oldum evlendim demiş. Ondan başka da bana demiş kimse el sürmedi. Şimdi demiş öldüm işte. Tamam demiş ya bana da verin cennet anahtarını bu da gitsin. Üçüncü kıza sormuş sen ne yaptın? O da demiş ki ben ne zaman demiş 15 yaşına bir girdim demiş. Erkekler demiş çok hoşuma gitmeye başladı. Önüme gelenle demiş yattım kalktım demiş. Yani şimdi balıklarla uğraştım. Sormuş demiş Pınar demiş benim arkamda yanaştım diye. <laughs>